Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi geldik aslan burçlarının Kasım ayında neler yaşayacaklar? Bir şeyleri bırakıp bir şeyleri terk etmek isteyecekler. Sanki kendilerine yeni bir yön, yeni bir tarz, yeni bir oluşum, yeni ayla beraber bir yenilik isteyecekler hayatlarında. Evet, bolluk ve bereketin simgesine adım atıyorlar. Bolluk ve bereket içerisinde olacaklar. Belki de uzun zamandır yapamadıkları ödemeleri artık yapabilecekler. Küsseler biraz böyle barış sinyalleri uzatabilirler. Normalde aslanlar biliyorsunuz gururlu insanlardır. Ama bu sefer gururlarını yıkıp karşı tarafa gidip durumlarını izah edebilecekler belki de. Evet, Kasım ayı sizler için yeni şeylerin başlangıcı, bazı şeylerin yıkılışı olacağı gibi bolluğun ve bereketin ve barışın da simgesi olacak Allah'ın izniyle. Evet aslanlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güzel bir Kasım geçirmeniz dileğiyle.